Sevgili seyircilerimiz, şimdi biz bir noktanın etrafında dolaşırken hani pergelle çizilince buna çap deniyor, yarı çap deniyor falan. Bir merkez var. Bu merkezimizin adına yani yaşam. Bu merkezde yapılan mücadeleye, hayatın içinde var olan mücadeleye de yaşam mücadelesi. Bunun içerisinde Kur'an-ı Kerim'de Nas suresinde Allahu Teala'nın insanın sadrında oturduğunu söyledi. Bak, fi sudurin nas. Çok açık. Herhangi bir meali açsanız açık ve net göreceksiniz. Fi sudurin nas. İnsanın sadrında. Minel cinneti, bir cinni. Her insanda var bu. Ve nasi, çok zaman da insandan artık bedenimizde olmuş, insanlaşmış fakat insani etkileşimlere de açık olmakla beraber cinni olan bir hannas var. Ne yapıyor bu? Ellezî yuvesvisu fi sudurin nas. O insanın sadrında vesveseler veriyor. O kadar kötü ki bu vesvese. Min şerril vesvasil hannas. Hannas'tan gelen bu vesveseler sebebiyle kul de ki eûzu bi rabbin nasi melikin nasi ilahin nas. Ben insanların melikina, ilahına, Rabbine sığınırım. Şimdi bu çok kuvvetli, bilindik Allahu Teala'nın bildirdiği bir hadise. Bakın Kur'an-ı Kerim'de nefis ve nefsin zararları, şeytan ve şeytanla mücadele ve hannas ayrı bir kalem olarak zikredilmiş. İnnen nefse le emmâretun bissu. Nefis size hep kötülüğü vaaz eder. Kötülüğün merkezidir nefis. Nefis ıslah olunca nefsi levvame, nefsi müdrike yürür gider. Nefsi mülhime, nefsi radiye, nefsi merdiye. Ama şeytanla mücadele hep olmalı. Ne o? İnne şeytane aduvvun lekum fettehidû aduva. Şeytan sizin apaçık düşmanınız, siz de onu düşman edinin. Peki şeytanla düşmanla savaşı, mücadeleyi anladık. Şeyi anladık, nefisi anladık. Bu hannas kim? Şeytanla alakalı bir durum olsa Allah direkt Celle Celaluhu şeytan derdi. Bak, bedende olan ve bedende insanlaşmış artık insanın yadırgamadığı ama olmadık anda olmadık şeyler yapan, planları bozduran, dengeyi bozduran bir hal. Bu ne o? Hani adam uzaktan bakıyor, diyor ki sizde 8 tane cin var, 10 tane. Bunlar hikaye, bunlara inanmıyoruz. Ama Allahu Teala fi sudurin nasi minel cinneti. Her insanın sadrında bir cinni hannas var buyuruyor. Bu hannas Hiçbir şey yapmıyor insana, yapamıyor ama insandaki akli melekeler, ilmi dengeler, insandaki imani muazene gerileyince, yavaşlayınca, zayıflayınca hannas ortaya çıkıyor. Buna hannas patlaması diyor kitaplar. Bu hannas patlayınca haliyle bir sarmalama, onu hapsetme gerekiyor. İnsan 24 saat, hani sonradan da dilimlenmiş ve bu saat gün 24 saat, buna artık hepimiz alıştık. 24 saat içerisinde en az 16 saate hükmedemiyor. 8 saat uyku, 8 saat çalışma, 16 saat. Tuvalet, banyo, diş, duş falan filan. Gördünüz mü? Yani ben okuyorum diyor adam. Sen okuyorsun ama senin okuman yetmiyor. İki tane Abdullah var. İslam tarihinde öğretmen sahabe. Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Abbas. Bunlar diyorlar ki mübarekler, biz Peygamber Efendimizin sağlığında Kur'an bilmeyen, Kur'an'ı zayıf, okumayı bilmeyen ya da okuyamayan insanlara, çocuklara bir evraka sarar, boyunlarına takardık. Efendimiz'e de söylerdik, bunu müsaade ederdi buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de var olan şifadan talebe rukiye deniyor. İki türlü oluyor bu rukiye. Bir, okunarak yapılan rukiye, bir taşınarak yapılan rukiye. Biz bu rukiyenin okunarak yapılan kısmına karşı değiliz. Ama adam rukyeciyim diyor, yapıyor geçiyor, öyle değil. Rukiye bu kişinin, bir kişinin ya da düzgün okuyan bir kişinin okuması. Fakat bu anlık müdahaledir. Anlık müdahale. Ya insanın hükmedemediği o 16 saatine, 15 saatine şamil olacak, bedeninde bu freni ona yaptıracak bir güce, bir merkeze ihtiyaç var. İşte bunun adına hamail deniyor. Ve bu hamaili şerif, bakın hocam, 1000 yılın mazisini taşıyan bir durum. Daha fazla. Ashab-ı kiram efendilerimize kadar ulaşan bir şey. Bunu ben bulmadım, ben tavsiye etmiyorum ya. Kitabi bir bu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek bardağına, efendim su kabına Peygamber Efendimiz Aleyhisselam üfler, hasta oldukları zaman torunlarına ve ashab-ı kiramın çocuklarına içirirlerdi. Onlar şifa bulurlardı diyor Hazreti Ayşe annemiz. Demek ki suya üflemek suretiyle ya da bir tasa ayetler yazmak suretiyle o ayetleri bozarak şifa metodu sünnet-i seniyyeye uygun bir metottur. Rukiye üç çeşittir diyor kitaplar. Ne diyor bu? Hangi kitap?
İslam Ansiklopedisi, Diyanet İşleri Başkanlığı, Diyanet Vakfı'nın İslam Ansiklopedisinde R harfine gelin, rukiyeyi göreceksiniz. Haram olan rukiye, şirk olan rukiye, mübah olan rukiye. Haram olan rukiye, cin isimlerinden şifa bekleme metodudur. Şirk olan rukiye, Allah korusun tavşan ayağı, katır tüyü falan filan. Adam diyor eşek sütü içirince iyi oldu. Ula eşek sütü haram. Ya onun devası şifası olmaz ki. Her neyse, bir de mübah, yani dinen serbestlik verilmiş rukiye vardır. Okuma ve taşınma. Nedir bunlar? Kur'an ayetleri ve Esmaun Nebi gibi. Şimdi bu bedende olmanın ne zararı var? Adam diyor ki ben onunla tuvalete nasıl gireceğim? Üst katta, 10 katlı binada oturuyorsun. Sen namaz kılıyorsun. Üst katta adam tuvalete giriyor. Sen oturma odasında namaza durdun. Torun kalkıyor, tuvalete giriyor. Yani aynı evde tuvaletle efendim salon arasında bir duvar var. O salonun bu tarafında kütüphane var, üstünde Kur'an. Öbür tarafında tuvalet, duş. Aradaki duvar nasıl onu engelliyorsa ya bu hamaili sakladığımız deri de bunu engelliyor. Dolayısıyla bu türden efendim işte 7 kat, 7 kat, 8 kat değil hocam, böyle bir şey yok. Görünmüyor olması, yazılanların okunuyor olmaması yani. En son Diyanet'in fetvası hocam, üzerinde Allah lafzı olan bir kolye ile tuvalete girilir mi? Kolye içeriye sarkıtılmış, üstünde tişört veya gömlek varsa hiçbir mahsuru yoktur diyor, değil mi hocam? Görünmüyor çünkü ya. Bunun gibi biz bu rukiyeyi sizlere son ana kadar tavsiye ediyoruz, edeceğiz. Kesinlikle bu rukiye tedavisi, yani Kur'an'dan, Kur'an ayetlerinden şifa, Kur'an-ı Kerim'de 7 tane ayet var. İçinde şifa kelimesi geçiyor ve 8 tane var şifa ve rahmet geçiyor. Şimdi dolayısıyla Kur'an ayetlerinde hem şifa hem rahmet olduğu oluştuğunu bu ayetlerden anlıyoruz. Hal böyle olunca bu ayetlerden şifa bekleme metodu, evet, mübah olan metot grubuna giriyor. Ve biiznillahü teala ibrahimhatipoğlu.com adresine girin. Biz bir harfine dokunmuyoruz. Orada yüzlerce işte kötü efendim ahlaktan kurtulmuş, aileler birleşmiş, giden kadın geri gelmiş, iş rastlığı olmuş, alkol, madde bağımlısı çocuklar maddede bağımlılığından kurtulmuş. Bütün bunları bu müjdeler arasında görüyorsunuz. Bunların tamamı Kur'an şifasıdır. Bizim hiçbir dahlimiz yoktur. Bizle alakalı hiçbir şey. Bizim alakalı sadece müdahalemiz bunun yapılmasına olan hizmetimizdir.